Süper oyuncaklarda yeni bir Hot Wheels yarış gününe hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Bugün iki süper kahraman Kaptan Amerika ve Iron Man en iyi olabilmek için yarışacak. Yarışçılara şimdi yakından bir göz atalım arkadaşlar. İlk süper kahramanımız Kaptan Amerika arkadaşlar. Kostümüyle uyumlu olan motorunu görüyorsunuz. Kocaman tekerlekleri Hot Wheels'in özel serilerinden arkadaşlar. Hemen Kaptan Amerika'ya şöyle bir yaklaşalım. Arkasında görüyorsunuz arkadaşlar. Kalkanı da var. Her zaman olduğu gibi yanında. Nasıl gittiğini çok merak ediyorum. Bir hayli hızlı gidiyormuş gibi görünüyor. Her açıdan Kaptan Amerika'yı size göstermek istiyorum. Yarışmacı yarışa gayet hazır görünüyor arkadaşlar. Şimdi bir de Iron Man'e göz atalım. Iron Man Demir Adam'da Kaptan Amerika gibi kostümüyle uyumlu renklerde bir motor kullanıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine kocaman tekerlekleri var ve iyice eğilmiş durumda. Bu onun daha hızlı gitmesini sağlıyor. İşte Iron Man, arkadan da göstereyim. Yarışa hazır görünüyor. Gözlerinden sanki ışık çıkıyor. İşte karşımızda Demir Adam Iron Man. Süper kahramanlara yakından baktık arkadaşlar. Yarışmacılar arkada görmüş olduğunuz ateş çemberi pistinde performanslarını sergileyecek. Her iki yarışmacı da üçer atlayış yapacak ve sonunda en iyinin kim olduğuna siz yorumlarınızla karar vereceksiniz arkadaşlar. Kaptan Amerika mı yoksa Iron Man mi? Acaba en iyisi hangisi? İlk olarak Kaptan Amerika'yı performansını sergilemesi için piste davet ediyoruz. Her zaman olduğu gibi Iron Man'i yine yeneceğim. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika ilk atlayışı için hazır. Bakalım nasıl bir atlayış yapacak. Geri sayımı başlatıyoruz. 3, 2, 1. Ve Kaptan Amerika çemberin içinden geçti. Çok güzel bir atlayıştı. Tekrarını izleyelim. Tekrarında da gördüğümüz gibi arkadaşlar, Kaptan Amerika gerçekten çok güzel bir atlayış yapmış. Çok hızlı gittiğini söyleyebilirim. Şimdi Kaptan Amerika ikinci atlayışını yapacak arkadaşlar. Pistin karşısında gördüğünüz gibi barikatlar var. Zannedersem bunu yıkmaya çalışacak. Geri sayımı yapıyoruz. 3, 2, 1. Ve gördüğünüz gibi Kaptan Amerika barikatları yıktı.
Kaptan Amerika 3. ve son atlayışı için tekrar pistte arkadaşlar. Bu sefer pistin önünde gördüğünüz gibi bir de Monster Jam aracı var. Bakalım Kaptan Amerika nasıl bir atlayış yapacak? Geri sayım başlıyor. 3, 2, 1. Ve Kaptan Amerika Monster Jam'in üstündeki engeli uçurdu. Kaptan Amerika 3 atlayışını da tamamladı. Çok iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Şimdi sıra Iron Man'de. Bakalım o neler yapacak. Kaptan Amerika, senden çok daha iyi olacağım kesin. İzle ve gör. Iron Man Demir Adam ilk atlayışı için yerini almış durumda. O da ilk atlayışında ateş çemberinden geçmeye çalışacak zannedersem. Bakalım nasıl bir atlayış olacak arkadaşlar. Geri sayım başlıyor. 3, 2, 1. Ve Iron Man de çok güzel bir atlayış yaptı. Çok hızlı gittiği için nasıl bir atlayış olduğunu göremedim. O yüzden tekrarını izleyelim arkadaşlar. Demir Adam'ın da ilk atlayışı gayet başarılıymış arkadaşlar. Şimdi ikinci atlayışta gördüğünüz gibi Monster Jam aracının üstünde 2 adet varil var. Zannedersem bunları devirmeye çalışacak. Bakalım nasıl olacak. 3, 2, 1. Ve varilleri deviriyor, havalanıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen tekrarını izleyelim. Demir Adam'ın ikinci atlayışının gayet eğlenceli olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi o da üçüncü ve son atlayışını yapacak. Bakalım nasıl bir atlayış olacak. Zannedersem önündeki engelleri devirmeye çalışacak. 3, 2, 1. Ve yine tüm engelleri dağıtıyor arkadaşlar. İki süper kahramanımız da atlayışlarını tamamladı arkadaşlar. Bana göre ikisi de çok iyi performans sergiledi ve ikisi de çok hızlıydı. Şimdi söz sırası sizde arkadaşlar. Sizce en iyisi hangisiydi? Kaptan Amerika mı yoksa Iron Man Demir Adam mı? Yorum ve oylarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen ve Süper Oyuncaklar kanalına da abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.